Güçlü soru sorma becerisi geliştirebilmek için bilinmesi gerekenler. Güç dilde, güç zihinde, güç kalptedir. Sorgulama yöntemleri nelerdir? Siz cevaplar bulmaya çalışıyorsunuz, biz ise daha çok soru sormak niyetindeyiz. Sorgulama, soru sormanın gücünü yanına almış olsa da niyet ve yaklaşım itibariyle birbirinden ayrılmaktadır. Öncelikle soruyu soran ve soru sorulan kişiler iki eşit değildir. Soruyu soran kendini daha üst veya farklı bir konumda görür. Soruyu, hatta sorularını yönelttiği kişi ise onun gözünde suçlu, kurban, bir şeyler saklayan benzeri bir sınıflamadadır. Soru sormasının amacı varsaydığı gerçeğe, şüphe ettiği şeye ulaşabilmektir. Bu durumda da ilişki iki eşit arasında olmadığı gibi kişilerin kendini değerli hissetmesi, saygı, samimiyet, tarafsızlık gibi unsurların olması da beklenmemektedir. Bu yöntemi genellikle askeri alanında çalışan profesyoneller, gazeteciler kullanmaktadır. Konfüçyüs'ün "Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir" sözünden hareketle, konu sorgulama olduğunda sorunun çok önemli bir değeri olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemizin önemli gazeteci ve TV programcılarından Hulki Cevizoğlu'nun Sorgulama Teknikleri adlı kitabında da ifade ettiği üzere, insanları konuşturmayı amaçlayan bir kişinin aşağıdaki adımları izlemesiyle etkili sonuçlar alabileceği paylaşılmış. 1. Konuşmaya bana nokta noktadan bahsetsene diyerek başlamak. 2. İşaret levhaları ile konuşturmak, devam ettirebilmek için başka soru sormanızı sağlar. İşaret levhası ise konuşma içindeki isimler, nesneler ve kavramlardır. 3. Kısa onay ifadeleri ile karşınızdaki kişinin konuşmayı genişletmesini sağlamak. Ya, öyle mi? Oo, tamam. Vay vay ve benzeri. 4. Sessizliğin gücünü kullanarak karşınızdaki kişinin duyguları ile temasa geçmeyi desteklemek. 5. Ne elde edildiğini ve sonraki aşamanın ne olacağını paylaşmak gerekir. Sorgulamanın mutlaka olumsuz anlamda ele alınması gibi bir eğilim olsa da her zaman olumsuz bir amaca hizmet etmesi gerekmediği gibi sorgulama olumsuz yöntemler içermeyebilir. Sorgulamayı güçlendirmek için aşağıdaki ipuçlarını kullanmak sorgunun amacına kısa sürede ulaşmayı sağlayabilecektir. İyi bir dinleyici olmak. Karşınızdakini sizin seviyenize çıkarmak ve kabul edilme duygusunu vermek. Karşınızdakinin güçlü ve zayıf yönlerini bilmek. Cesaretle yaklaşmak. Göz teması kurmak. Zaman zaman ona yakın şekilde eğilmek ya da beden teması sağlamak. Konuşma sırasında ana konuyu unutturmak, rahatlatmak.
Olası kaçış noktalarını belirlemek ve bunlara hazırlıklı olmak. Beyin bir kayıt cihazına benzetilebilir. Kayıt cihazına ve özellikle aradığınız kayda ulaşabilmek için karşınızdaki kişiyi konuşturmak gerekmektedir. Tam bu noktada soru sorma becerisinin değeri de ortaya çıkmaktadır. Bir adım ileri giderek sorgulama yöntemlerinin zaman zaman ikna yöntemi, hatta beyin yıkama amacıyla da kullanabildiğini söyleyebiliriz. Yani beyne sorularla yeni kayıtlar atarak kişide yeni kayıtlar oluşturulabilir. Beyin yıkama işlemi için öncelikle zihinsel ve ruhsal bir çöküntü yaratılması gerekir. Bunun için yorgunluk, şaşkınlık, korku ve ruhsal gerilim unsurları kullanılmaktadır. Zayıf ve savunmasız kalan kişi telkinlere ve yeni düşüncelere açık olacaktır. Son aşamada ise kişinin üzerindeki bu koşullar yavaş yavaş kaldırılır. Böylelikle sorgulayan rolünün yerini de kurtarıcı rolü alır. İnsanlar sorgulanmaktan genellikle korkar, haz etmez. Sorgulayan kişinin bir kurban ya da bir suçlu bakış açısıyla yaklaşabileceği endişesiyle insanlar bu yöntemin uygulanmasından rahatsız duyabiliyorlar. Ancak birçok meslek alanı bu tekniği kullanmaktadır. Gazeteciler, doktorlar, polisler, okul ya da şirketlerdeki yöneticiler, hatta ebeveynler bu yönteme başvurabilmektedir. Burada sorgulamanın yöntemlerini bilmek ve ilişkiyi doğru zeminde kurmanın önemi büyüktür. Ünlü psikiyatrist Irvin Yalom, meslektaşlarına rehber niteliğindeki birçok kitabında soru sorma becerisi ve ilişkinin yapılandırılması noktasında öneriler sunmuştur. Terapistlerin kendi düşüncelerini hastalarına ne derece açmaları gerektiği, başka uzmanların bu paylaşımları ve ilişkiyi nasıl yorumlayacağı, terapistin hastasına kendi düşüncelerini aktarmasının sınırlarını içeren birçok ipucu sunmuştur. Sorgulama yöntemlerini temelde 4 ayrı başlıkta ele alabiliriz. Burada sorgulayan ve sorgulanan açısından seçilecek yöntem amaca ve ilişkinin yapısına bağlı olarak belirlenebilir. Sorgulama yöntemleri: Mütevazi bir şekilde sorgulamak, tanımlamak için sorgulamak, çelişkili sorgulamak, süreç odaklı sorgulamak. 1. Mütevazi bir şekilde sorgulamak. Mümkün olduğu kadar tarafsız ve tehdit etmeden sorgulamaktır. Karşınızdakini sosyal olarak kabul görmüş bir cevap vermek durumunda bırakmadan ve yönlendirmeden sorgulamanızdır. Onu kabul ettiğinizi, sorgulamadığınızı, yargılamadığınızı ve düşünceleriyle gerçekten ilgilendiğinizi göstermek istediğinizde izleyeceğiniz bir seçenektir.
Mesela, merhaba, nasılsın? Bu kategoride değerlendirilebilecek iyi bir soru değildir. Çünkü iyiyim, sen nasılsın cevabı öngörülebilir bir cevap olacaktır. Bunun yerine şunlar bir konuşmayı devam ettirmek veya başlatmak için daha tercih edilebilir seçeneklerdir. Zor bir gün oldu. Seninki nasıldı? Öyle mi? Nasıl gidiyor? Dinliyorum. Bana bir örnek verebilir misin? Nokta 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 kısacası mütevazi bir şekilde sormak, karşınızdakinin ne söyleyeceğini veya nasıl söyleyeceğini etkilemeden sorgulamaktır. 2. Tanımlamak için sorgulamak. Bu sorgulama biçimi bir öncekinden ayıran fark, karşınızdakini sorgularken yönlendirmenizdir. Yani tamamen tarafsız değilsinizdir. Bunu 4 kategoride değerlendirebilirsiniz. A. Hisler ve tepkiler. Karşınızdakinin tanımladığı olay ve durumlara ilişkin onların duygu ve tepkilerine odaklanan sorulardır. Bu konuda ne hissettin? Buna ne tepki verdin? Masum ve destekleyici gözükseler de aslında bu tarz sorular konuşmaya yön verirler ve karşınızdakini belki de düşünmeyeceği veya anlatmayacağı konulara yönlendirmiş olabilirsiniz. B. Neden ve yönlenimler, yani güdüler. Konuştukları bir konu hakkındaki güdülerini ve ona neden olan sebepleri sorgulama biçimidir. Neden bu oldu? Neden bu şekilde hissettin? Bu sorularla kendi merakınızı gidermek için karşınızdakinin açıkça nedenlerini ve güdülerini düşünmesine zorlamaktır. C. Eylem odaklılık. Karşınızdakinin neler yaptığına, o konuda neler yapmayı düşündüğüne veya yapacağına yönelik sorulardır. Şu ana kadar neleri denedin? Bir sonraki adımın ne olacak? D. Dizgesellik. Tüm durumu anlamanızı sağlayan sorular. Onlara nasıl hissettiğini söylesen nasıl tepki gösterirler? Onu yaptığında sence nasıl hissetmiştir? Bu dört tip soru karşınızdakinin zihinsel süreçlerini yönlendirerek kendince bir farkındalık kazanmasına yardımcı olur. Fakat yine de hala sadece sorulardan ibarettirler. Çünkü belli bir çözüm sunmazlar. Hatta sorulduğu yere göre mütevazi bir şekilde sorgulamak kategorisine bile girebilirler. 3. Çelişkili bir şekilde sorgulamak. Bu kategorinin diğerlerinden farkı ise sorgulamayı bir adım öteye taşıyıp kendi düşüncelerinizi de soru biçiminde araya katmanızdır. Bu ilk kategoriye dahil olamaz. Çünkü şu anda konuşmanın hem sürecini hem de içeriğini yönlendiriyor olacaksınız. Yine bunu da 4 kategoride inceleyebiliriz. Hisler ve tepkiler. Bu seni kızdırmadı mı? Neden ve yönlenimler. Korktukları için mi o şekilde oturduklarını sandın?
Eylem odaklılık. Neden gruba bir şey söylemedin? Dizgesellik. Odadaki diğer insanlar da şaşırdılar mı? Eğer karşınızdaki ile yeterince samimiyseniz ve ilişkiniz güven üstüne kuruluysa bu şekilde sorular sormak faydalı olabilir. Zamanlamanız, sesinizdeki tını ve birçok fiziksel neden soruyu sorma sebebinizi dinleyiciye anlatabilir. 4. Süreç odaklı sorgulamak. Süreç odaklı soru sormak aslında odağı konuşmanın içeriğinden konuşmanın nasıl ilerlediğine kaydırmaktır. Süreç odaklı soru sormak aslında odağı konuşmanın içeriğinden konuşmanın nasıl ilerlediğine kaydırmaktır. Süreç odaklı soru sormanın ilk kategoriye girip girmemesi, sorduğunuz sorunun altında yatan niyetinizdir. Eğer iyi bir ilişki kurmak isterken konuşmanın yanlış bir yere gittiğini sezinlerseniz, her zaman naif bir biçimde "İyi miyiz? Seni gücendirecek bir şey mi yaptım?" gibi sorular sorabilirsiniz. Böylece konuşmanın içeriğinden aldığınız odağı bu zamana ve buraya taşıyabilirsiniz. Sorduğum soru çok mu kişisel? Bana hissettiklerini bu şekilde anlatma nedeni nedir? Sana şu an ne sormam gerek? Sana hissettiklerimi anlatırken neden bu kadar savunmacı bir tavır takındın? Üzgün duruyorsun. Sana sorduğum bir şey canını mı sıktı? Bu soru sorma yöntemi iki tarafında ilişki amaçlarını değerlendirmeyi ve sorgulamayı sağlar. En zor ve garip konuşmalardan kolayca çıkmanızı sağlayıp iki katılımcının da konuşmayı yeniden değerlendirmesini ve orada oluş amaçlarını, konuşma sebeplerini tekrar gözden geçirmelerine yardımcı olur. Sorgulama yaptığınız bir anıyı getirecek olsanız, hangi sorgulama yöntemini kullandığınızı fark ediyorsunuz. Bu size nasıl geldi? Öğrenen, yargılayan zihniyet. Sadece cevaplarını bulabileceğimiz soruları duyarız. Yaşadığınız sürece bir şeyler başınıza gelir. Olayları ya da kişileri, zamanlamayı çoğunlukla seçme şansı da yoktur. Ancak olaylar karşısındaki tepkiniz, kararlarınız, eylemleriniz, seçimlerinizle ilgilidir. Burada yanlış ya da doğru yoktur. Olanlar ve tepkileriniz vardır. Burada temelde izlenen iki ayrı tutumu daha yakından incelemek gerekir. Çünkü bu tutumlara göre soru ve eylemler belirlenir. Bu iki türden biri öğrenen, diğeri ise yargılayan zihniyettedir. Mary Lee Goldberg, öğrenen, yargılayan zihniyet modeli ile kendi zihniyet modelimize ilişkin farkındalığa katkı sağlıyor. Beraber bu iki zihniyetin soru yapısını inceleyelim.
Öğrenen zihniyetten gelen sorular yapıcıdır. Cevapla gerçekten ilgilenir. Yani karşınızdaki kişiyi merak ediyor ve olumlu bir tutumla yaklaşarak bilinçli ve kalıcı bir değişimi tetiklemeyi amaçlıyorsunuzdur. Öğrenen sorular yaratıcıdır. Bu soruları üretmek için kendiniz ve karşınızdakini iyi tanımanız ve anlamış olmanız beklenir. Ahmet, seninle konuşmam gerekiyor, ofisime gelir misin? Demek yerine bunu farklı bir şekilde ifade ederek şöyle demek mümkündür. Karşılıklı konuşmam gereken konular var seninle. Fırsat bulduğunda ofisime uğrayabilir misin? Hangi cümle size daha iyi geldi? İkincisi değil mi? Bana değer veriyor mesajını aldınız çünkü. Çözülmesi gereken bir konu var ve aciliyet gerektiriyor ise karşılıklı konuşmam gereken konular var seninle. Ofisime uğrayabilir misin ifadesini de kullanabilirsiniz. Başka bir örnekte yönetici olduğunuzu düşünelim. Size bağlı çalışanın son günlerde performansında düşme gözlemliyorsunuz. Yanınıza çağırdınız. Jale, seninle konuşmak istiyorum. Son günlerde sana verilen görevlerde başarısız olduğunu ve ayrıca çalışma saatlerine tam uymadığını görüyorum. Öğle yemeği süresi bazen 3 saati buluyor ve raporları geç teslim ediyorsun. Görevlerini başarıyla yerine getirmen ve mesai saatlerine göstereceğin uyum konusunda sana güveniyorum. Çalışanınıza bu geri bildirimi verdikten sonra ara süreçte sorular sorarak ne durumda olduğu hakkında bilgi almanız mümkündür. Nasıl gidiyor? İhtiyacın olan bir konu var mı? Ben senin için ne yapabilirim? Gibi sorularla öğrenen zihniyette olduğunuzu ifade edebilirsiniz. Öğrenen zihniyette mağdur olma hissine yer yoktur. Burada seçimler vardır. Olaylar karşısında alınması gereken derslere odaklanılır. Tepkisel yaklaşmak yerine seçeneklerin ne olduğu ile ilgilenilir. Yargılayan zihniyetten gelen sorular ise tepkiseldir. Yargı ile dolu mesaj, öğrenmeyi veya merakı barındırmaz. Bu sorular aslında bir suçlama, ön yargı içermektedir. Karşısındaki kişiye soru cümlesi ile gelse de aslında cevapla çok da ilgilenmeyebilir. Yargılayan zihniyeti fark etmek için çok önemli bir ipucu. Tartışmalarda, sohbetlerde sürekli haklı çıkma çabası içinde olmaktır. Tüm soru ve görüşler haklı çıkmak üzerine kurgulanıyorsa, burada bir yargıcın varlığından söz edebiliriz. Yargılayan yerine öğrenen zihniyette kaldığınızda verim, mutluluk, doyum artabilmektedir. Düşünceler yargılayan zihniyetten uzaklaştığında davranışlar da bu yönde değişim gösterebilmektedir. Bu tutumda kalmak, iletişim halinde olunan diğer kişileri de olumlu yönde etkileyebilmektedir. Başkalarına olumlu ifadelerle yaklaşmak, diğer olasılıklar konusunda sorular ile ilerlemek, çevrenizdekilerin de potansiyelini fark etmesini sağlamaktadır.
Öğrenen, yargılayan zihniyet soruları özellikle koçlar, iş yaşamındaki yönetici ve liderler tarafından sıklıkla kullanılmaktadır. Yargılayan zihin çok şeyi bilir görünümündedir. Her fırsatı değerlendirir, her şey hakkında bilgisi, bilgisi yoksa da fikri vardır. Görüş almak için başvurmaz. Başkalarının bilgisi, düşünceleri, hatta duygularının önemi olmadığından soru cümlesi kullanma ihtiyacı daha azdır. Genellikle iletişimde baskın olmaya çalışır. Yargılayan zihniyette iki yoldan ilerlenir. İlk yolda kişi kendisine yönelir ve kendi özgüvenini sarsacak şekilde sorular taşır. Neden yapamadım? Yine başaramayacak mıyım? Benzeri sorular üretir. Diğer yol ise başkalarına çıkar ve neden tüm aptallar beni bulur? Yine işleri batıracaklar, toparlamak da bana mı düşecek? Benzeri sorular gelir. Bu sorularda çevrede düşman, narsist, çatışmacı bir kişi olarak tanımlanmaya sebep olabilir. Yargılayan zihin genellikle geçmişte yaşar. Kendisine yapılan haksızlıkları biriktirir. Yeri ve zamanı geldiğinde bunları da kullanmaktan çekinmez. Dolayısıyla gelecek büyük ölçüde geçmişin gölgesiyle şekillenir. Suç kimde sorusu getirilir. Öğrenen zihniyette içinde bulunan an kıymetlidir. Geçmişte öğrenmeler önemlidir ancak geçmiş bugünü yönetmez. Bu nedenle enerjisi daha açıktır. Ben nelerden sorumluyum sorusu getirilir. Burada kararlılık da vardır. Ummak yerine sahip olmak için atılan adımlar vardır. Her insanın iki zihniyette de bulunduğu anlar vardır. Yargıç rolünü tanımak, güçlü bir gözlem, bu role ihtiyaç olup olmadığını irdelemek ve bu rolde olmaya ihtiyaç yoksa bunu fark ederek bu rolden çıkmayı seçmek daha faydalı bir tutum olacaktır. Yargılayan zihniyette olmayı fark etmek için aşağıdaki sorular kullanılabilir. Şu anda neredeyim? İçinde bulunduğum anın farkında mıyım? Şu anda içinde olduğum zihniyet öğrenen mi, yargılayan mı? Neye ihtiyacım var, ne istiyorum? Seçeneklerim neler? Bu soruların desteği ile gözlemci yanınız geliştikçe, yargılayan zihniyeti her geçtiğinizde kendinizi yakalar ve oradan çıkabilirsiniz. Yargılayan zihniyette bulunan hiç kimse bir başkasına ya da hatta kendisine yardım edemez. Yukarıdaki sorularda yanıt bulmakta ustalaştıkça sadece aşağıdaki soru üzerinde çalışabilirsiniz. Başka nasıl düşünebilirim? Her iki zihniyete ait soru setleri var. Bunları günlük yaşam içinde rahatlıkla tanıyabilirsiniz. Öğrenen zihniyet. Seçeneklerim neler? Bu durumda işe yarayan ne olur? Ne istiyorum? Ne öğrenebilirim? Yargılayan zihniyet. Sorun ne? Kim yaptı veya yapmadı? Neden bunlar hep beni bulur? Haklı olduğumu nasıl ispatlarım?
Mevcut olan her iki zihniyeti görebilmek ve seçerek kullanmak önemlidir. Yargılayan zihniyeti tanımak, yargılayana geçildiğinde farkında olup kontrolü ele almak gerekir. Yaşamı sorularınızla ele almanız nedeniyle başınıza gelen olaylarda hangi soru setiyle yaklaştığınız, elde edeceğiniz sonuçları da etkileyecektir. Zaman içinde soru egzersizleri ile beraber kendinizi yargılayan zihne geçtiğinizde kolaylıkla yakalarsınız. En sıklıkla yargılayan zihnin izlerini göreceğiniz durum çatışmalardır. İletişimde bir çatışma söz konusu olduğunda tarafların yargılayan moda geçmesi olasıdır. Böyle bir durumda iki kişi de yargılayan tarafta ise ilk fark edip değişen avantajlı konuma geçecektir. Zihnindeki anahtarı ilk çeviren kazanan taraf olacaktır. Marily Goldberg'in yargılayanı kabul et, öğreneni uygula ifadesi, iki zihniyetinizle de olan ideal ilişkiyi özetlemektedir. Anlaşılan o ki, her iki zihin yapısı da insan olmanın bir parçasıdır.